Arkadaşlar bir ülkede huzur, ekonomi, adalet yoksa hani diyoruz ya dış güçlerin oyunu ya da dış güçlerin işine yarıyor. Nasıl yarıyor? Bir örnek vermek isterim. İranlı hocayla görüşüyorum. Hani tak ettiği nokta neydi? Neyden sonra karar verdiğiniz ülkeyi terk etmeye diyorum. Dedi ki el bileğim görünüyordu dedi. Artık ona da müdahale edilince o işte hani bardağı taşıran son damla olmuş ve ülkesini terk etme kararı almış. Ya Dubai'ye ya Kıbrıs'a gelebiliyordum en çabuk dedi ve Kıbrıs'ı tercih etmiş. Buradaki öğrenciler için bir şans. Ama geçici süreyle tabii. Amerika'ya başvurduğu zaman Amerika'daki birçok üniversite hocayı kabul ediyor. Karbon atomu hani nasıl basınç altında kaldığı zaman elmasa dönüşüyor, pırlantaya dönüşüyor, pırıl pırıl parlıyor ve etrafını aydınlatıyor. Bu baskı altındaki toplumlarda da böyle pırlantalar Amerika tarafından toplanıyor arkadaşlar. Bakın nasıl dış güçlerin işine yarıyor. Bir toplumdaki huzursuzluk, ekonomik yetersizlik ve adaletsizlik.